Merhaba arkadaşlar, Dizi Gıybet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman ameliyat olacak mı? Duygu ile Ali'nin aşkı ne olacak? Canan'ın oyunları ortaya çıkacak mı? Hepsini videomuzda anlatıyorum arkadaşlar. Ama Yaman sakın ama sakın Canan'ın karaciğerini kabul etmesin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Bu konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yaman'a organ bağışında bulunacak olan Zafer kaza geçirdi. Tabii ki bunda Canan'ın eli vardı. Yaman onun karaciğerini alsın, Yaman ona muhtaç olsun diye Zafer'i ortadan kaldırdı. Nedim bunu çözmek için Fırat'tan yardım isteyecek. Fırat da bu operasyon için Ali'den yardım isteyecek. Ali konağa gelecek. Daha sonra Ali yaşadıklarını Sultan Ala'ya anlatacak. Sultan Ala konağa gidecek ve Canan'ı görecek. Ali'nin ve Yaman'ın kardeş olduğu ortaya çıkacak. Sultan Ala bunu ileriki bölümlerde Ali'ye söyleyecek. Seher Yaman'ı Canan'ın karaciğerini alması için ikna etmeye çalışsa da Yaman kabul etmeyecek. Bu olaydan sonra Ali'nin karaciğeri Yaman'a uyacak. Ali karaciğerini Yaman'a verecek. Canan'ın planları işlemiyor. Canan amacına kavuşamayacak. Yaman iyileşince Seher ile ayrı eve çıkacak. Canan tek başına yaşamak zorunda kalacak. Ziya ise Yaman sen ölürsen ben de ölürüm diye kendisine mezar kazdı. Yaman çok zor zamanlar geçiriyor. Duygu ile Ali ise birbirlerinden iyice uzaklaştı. Ama çiftimiz artık kavuşsun yeter. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.